Bugünkü videomuzda bölme konusuyla alakalı temel sorularımıza bakacağız. Öncelikle bölme işlemini tanımlayalım. dört işlemden biri olan bu bölme işleminde A sayısını bir B sayısına böldüğümüzde bölüm yani sonuç kısmımız C, kalan ise K idi. Peki bu bölme işleminde ya da bütün bölme sorularında ana temel olarak bilmemiz gereken iki tane denklemden bahsedelim. Birincisi, bölmüş olduğumuz A sayısını bölenle bölümün çarpımı şeklinde yazdıktan sonra kalanı da ilave ederek A sayısını bulmuş oluyoruz. Peki ikinci ve en önemli kısmımız, daha doğrusu bir ayrıntıdan bahsedelim. Bölme işlemi ne zaman bitiyor? Kalanın bölenden küçük olduğu noktaya kadar. O zaman kalanımız bölenden daima küçüktür diyebiliriz. Bu iki temel kural ötesinde hemen şöyle temel bölme sorularımıza bakalım. Biraz soruyu şöyle bir büyüteceğiz. Evet, yüz yirmi üç sayısını on ikiye böldüğümüzde bölüm yani x ve kalan yani y sayılarının toplamı istenmiş. Tabii ki yüz yirmi üç sayısını on ikiye böldüğümüzde birde değil on ikide on ikiyi aradığımızda içerisinde bir defa var on iki. Kalan itibariyle üç. Peki bölme işlemi burada bitiyor mu? Genelde böyle bitiriliyor ve yanlışlık oluyor. Burada yapmamız gereken önemli mevzu şu. üçün içerisinde on iki olmadığı için hemen bir sıfırı yapıştırıyoruz. Hal böyle olunca gerçek bölme işlemi bu şekilde bitiyor. sıfır çarpı on ikiden sıfır, kalan üç. Bölüm on, kalan üç, toplamı itibariyle on üç. Aslında şu şekilde de bakılabilir. Basamak kavramından bildiğimiz yüz yirmi üç sayısı nedir? İşte yüz, yirmi ve üçün toplamıdır. Biz buradaki yüz ile yirminin toplamı olan yüz yirmi olarak düşünürsek yüz yirmi ile üçün toplamı olarak baktığımızda yüz yirminin içerisinde on ikiden on adet vardır. Bu bölüm kısmımız, bu da bizim kalan kısmımız olacaktır. Bir nevi ispat. Sonraki örneğimizde bin beş yüz altmış dört sayısını on beşe bölmemiz isteniyor. Malum on beşin içerisinde on beş bir kez. Kalan itibariyle altıyı aşağıya indirmemiz gerekiyor. altının içinde on beş olmadığı için hemen dön-, dördü indirmiyoruz. Hemen şuraya bir sıfırı yapıştırdıktan sonra dört, altmış dördün içerisinde on beş, dört adet. Kalan itibariyle dört çıkar. Şimdi kalan son haliyle dört, burada ise yüz dört.
Toplam itibariyle sonucu bulmuş oluruz. Peki sayısal bir başka veri olarak da atıyoruz işte yirmi dört bin yirmi dördün içerisinde yirmi dört kaç defa var? Bunu da mesela yirmi dört bin yirmi dört sayısını çözümlediğimizde kalıp yani yirmi dört tarzında kalıp olarak baktığımızda yirmi dört bin ile yirmi dört toplamından ibarettir. Peki bu yirmi dört binin içerisinde yirmi dört kaç adet var? Normalde yirmi dört adet. Burada da bir tane yirmi dört. İşte bin ve birin toplamından aslında buraya kaç bulmamız lazımmış? bin bir. Peki normal işlemimizi yapalım. yirmi dördün içerisinde yirmi dört bir kez. sıfır aşağı indiğinde yok. ikinin içerisinde yok. yirmi dördün içerisinde yirmi dört bir kez vardır. Ve kalan itibariyle sıfır olacaktır. Yani tam bölünüyor. İşte sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz şeklinde altı basamak sayının içinde iki yüz yirmi ikiyi arayacağız. Hemen sekiz yüz seksen sekizin içerisinde iki yüz yirmi iki dört adet bulunmakta. Şimdi sekizi aşağı indirdiğimde yok. seksen sekizin içerisinde iki yüz yirmi iki yok. Tekrar sekizi son kez indirdiğimizde burada da dört adet kalan karşımıza kaç olarak çıkacaktır? <clears throat> Kalanımız sıfır olarak çıkar. Peki bu temel sorulardan sonra bir başka örneğimize geçelim. A B A B dört basamak sayısının içerisinde A B kaç adet bulunmakta? Biz bunu sayısal olarak bilsek de bu şekilde değişken olarak e, verilse de sonuçta A B'nin içerisinde A B'den bir adet olacağı için bölüm kısmını bir ile başlatıyoruz. Peki A B çarpı birden A B'nin kendisi geldi. Hemen A'yı aşağıya indirdiğimiz vakit olmadığı için bir sıfır. Şimdi B'yi indiriyoruz. Bakın buradaki A'yı indirdiğimde olmadığı için bir sıfır. Buradaki B'yi indirdik. B, A B'nin içerisinde A B bir kez, kalan itibariyle sıfır olacaktır. yüz bir. Yine yeri geldiği için şöyle bir tekrar edelim. A B, A B sayısını çözümlemek istersek bu iki sayının toplamı şeklinde. Bakın buradaki A B'den kaç adet olduğunu daha rahat göreceğiz. Yine A B'nin içerisinde bir kez yüz adet. Bir de buradan yüz bir tane neyi görmüş oluyoruz? A B sayısından bulacağız. O zaman hemen bölüm kısmına yüz bir, kalanımızı da hemen sıfır diyebiliriz. <clears throat> A B C A B beş basamak sayısının içerisinde A B C. O zaman isterseniz şuradaki A B C'nin içerisinde A B C'den bir kez olduğunu söyleyelim. Hemen A B C ile beraber A'yı aşağı indiriyorum. Olmadığı için sıfır. B'yi aşağı indiriyorum. Olmadığı için sıfır. Bu şekilde kalacak. Çünkü A B'miz A B C'den nedir arkadaşlar? Küçük bir sayıdır. iki basamaklı bir sayımız üç basamaklı bir sayıdan küçük olduğu için bölme işlemimiz burada bitiyor. Kalanımız A B. Bölüm ise yüz olacaktır.
A sayısını bir B sayısına böldüğümüzde bölüm dört kalan beş. Peki tersten şimdi sorular gelmeye başlamış. Hemen en basit soru olaraktan A'yı yani bölünen sayıyı bölen çarpı bölüm artı kalan şeklinde yazdığımızda A'nın B cinsinden değeri olan dört B artı beşi bulabiliriz. Burada yeri geldiği için hatırlatalım. Kalanın daima bölenden küçük olma mevzusu vardı. Kalanımız burada beş, bölenimiz ise bu soruda B olduğu için B'nin en büyük en küçük değer sorularında eşitsizliğinden yardım alacağız. Altıncı örneğimizde A B sayısına bölündüğünde bölüm dört kalan beş, B sayısını da bir başka bölme işlemiyle beraber C'ye böldüğümüzde bölüm üç kalan iki olarak veriliyor. A'nın C türünden değeri nedir? Hemen biz ilgili bölme işlemiyle beraber bulmamız gereken denkleme hemen bir odaklanalım. Buradan A sayısının B'nin dört katı artı beş olarak, ikinci bölme işleminde ise B sayısının C'nin üç katı kalanı da ilave ederek bulduğumuzu söyleyebiliriz. Peki A'nın C türünden değeri. Bakın şu denklemde A'nın B türünden değeri var. Çünkü ilgili B'nin tam dört katı olmuş. O zaman A eşittir. B gördüğüm yere muadili olan üç C artı ikiyi yapıştırdığımızda çarpı dört hemen yapmayın. Parantez içerisinde yazdıktan sonra dört ile çarparak beşi ilave edelim. Böylelikle A sayısı hemen dördü içeriye dağıttığımızda on iki C. Tekrar dördü iki ile çarptığımızda sekiz ve en son kalanı ilave etmiştik beş. on iki C artı on üç olacaktır. A'nın böylelikle C türünden değeri on ikinin on iki C artı on üç şeklinde bulunur. A artı altı sayısının B eksi bir ile bölümünden demiş. Hemen biz de cümleyle beraber bölme işlemimize başlayalım. Bölüm kısmımız yani sonucumuz beş, kalan ise iki olduğuna göre B'nin A cinsinden eşiti nedir diyor. Hemen ilgili denklemimize baktığımızda A artı altı her ne şekilde bölünen sayı bölenle bölümün çarpımı kalanı ilave ederek bulunuyor. Yani B eksi bir çarpı beş artı iki. Buradan A artı altıyı hemen içeriye beşi dağıttığımızda beş B eksi beş çarpı birden beş ve artı iki. Yani A artı altı ifadesi beş B eksi üç. Tabii ki burada soru köküne bakmamız lazım. A'nın B türünden mi diyor yoksa B'nin A cinsinden değeri mi diyor? Evet, B'nin A cinsinden değeri. O zaman B'yi yalnız başına bırakmamız lazım. Öncelikle eksi üçü ne yapıyoruz? Öbür tarafa bir atalım. Artı üç olarak geçecek. Bir de altı var. dokuz. B yalnız başına hala kalmadığı için tekrar beşe bölelim. Böylelikle B'nin A cinsinden değeri yani A'nın dokuz fazlasının beşte biri şeklinde denklemimizi kurarız.
X eksi dört sayısı ilgili denklemimizi hemen kuralım. Bölünen sayı neydi arkadaşlar? Y eksi bir çarpı z artı iki şeklinde çarpımları kalanı da ilave ederek bulmuş olacağız. Soru kökünde x'in y, z demiyor. Z'nin x ve y cinsinden değeri diyor. Şuradaki z'ye dikkat ettiyseniz z artı ikili ifadeyi önce yalnız başına bırakmamız lazım. Yani bir beşi öbür tarafa atalım. Ne olarak geçecek? X eksi dört ile beraber bir de beş çıkartıyoruz. Geriye kalan y eksi bir, z artı iki. Tabii ki bu ifadeyle beraber z artı ikiyi yalnız başına bırakmak için her iki tarafı y eksi bire bölmüş olacağız. Hemen düzenlediğimizde z artı iki ifadesi aslında neye eşit olmuş oluyor? X eksi dört eksi beşten eksi dokuz ve sonuçta y eksi bir. Yine z yalnız başına kalmadı dikkat ettiyseniz. Z yalnız başına bırakmak için ne yapıyoruz? Hemen şuradaki ikiyi öbür tarafa bir göndermemiz gerekecek. O zaman x eksi dokuz eksi x eksi dokuz bölü y eksi bir ifadesinden ikiyi de öbür tarafa atarak karşımıza ilgili denklem çıkıyor. Z'nin, bakın tekrar edelim, verilen denklemde Türkçe okumasıyla beraber Z'nin x ve y cinsinden eşitliğin diğer tarafında ne olması lazım arkadaşlar? X ve y'nin bulunması gerekiyor. Dokuzuncu örneğimizde toplamları dört yüz seksen olan iki doğal sayıdan büyüğü küçüğe bölündüğünde dediğine göre toplamları dört yüz seksen olacak şekilde bir büyük bir de küçük iki tane sayıyı toplayalım. Bu elde ettiğimiz bir denklem. Peki bir başka denklem olarak bize ne verilmiş? İşte büyük sayı küçük sayıya bölündüğünde bölüm altı diyor, kalansa dört diyor. Peki buradan elde edeceğimiz bir başka denklem daha var. O da nedir arkadaşlar? B sayısı bölenle bölümün çarpımı, buradaki küçük sayı ile bölümdeki altının çarpımı, kalanın da dört olarak ilave edilmesi. Bu da elde ettiğimiz ikinci denklem. Şimdi elimizdeki verilerle beraber bizden küçük sayıyı istemiş. Ee, büyük sayının olduğu yere muadili altı K artı dördü yapıştırsak. Tekrar ediyorum, altı K artı dördü yapıştırsak. Büyük sayı olan yere muadili altı K artı dördü yapıştırdık. Bir de küçük sayımız vardı. Toplamları dört yüz seksen. Böylelikle küçük sayının yedi katı. İşte dördü hemen öbür tarafa atarsak dört yüz yetmiş altı yapacaktır. K sayısı da buradan <clears throat> altmış sekiz gibi bir sonuca ulaşmış oluruz. İki sayının farkı yüz yirmi olmak üzere A sayısı B ile bölündüğünde hemen bakıyoruz. A sayısını B'ye böldüğümüzde bölümün sekiz, kalanın ise bir olduğu bilgisine varılmış. Hemen buradan elde ettiğimiz bir bilgiyi hemen kenara denklem olarak yazalım. B'nin sekiz katı, bir de kalanı ne yapıyorduk arkadaşlar?
ilave ediyorduk. Peki bir başka denklemimizde neydi? Hemen dikkat ederseniz a eksi b'nin yüz yirmi olduğu bilgisi. Bu verilerle beraber a ve b değerlerine ulaşmamız isteniyor. Hemen muadili şeklinde a gördüğümüz yere kaç yazarız arkadaşlar? Muadili sekiz b artı biri. Bir de b sayımız var. Onu da çıkarttık. Eşittir yüz yirmi olacak şekliyle. sekiz b'den bir b'yi çıkarttık. yedi b. yedi b değerimiz biri öbür tarafa atarak yüz on dokuz. B değeri de buradan kaç gelecektir? on yedi. Tabii ki biz buraya on yedi verdiğimizde sekiz ile çarpıp bir ilave etmemizle de a'yı bulabiliriz. Ya da şuradaki b gördüğümüz yere on yedi yazıp öbür tarafa atarak a'yı yüz otuz yedide bulabiliriz. Peki sorudaki yüz otuz yedi ile on yedinin toplamından kaç geliyormuş? yüz elli dört. Bir başka örneğimizde on birinci sorumuzda a sayısının x artı iki ile bölümünden bölüm x kalan on. Buradaki bölme işlemine göre a'nın alabileceği en küçük değer. Bakın sorularımız yavaş yavaş çeşitlendi. Hemen en basit sorusundan başlayalım. Bilgi olarak ne yapabiliriz? Normalde bizim topu topu bir tane denklemimiz vardı. O da neydi arkadaşlar? A sayısı x artı iki ile x'in çarpımı kalan onu da ilave etmekti. İkinci bilmemiz gereken kalanın daima bölenden küçük olduğu bilgisi. Buradaki kalan on olduğu için bölenimiz de x artı iki olduğu için hemen şu eşitsizliği düzenleyelim. En sade şekliyle x bilinmeyen tek başına kalacak şekliyle ikiyi öbür tarafa attık. sekiz. Asıl bilmemiz gereken burası. Peki elimde iki tane bilgi var. Birincisi a sayısı x artı iki ile x'in çarpımı ilave ettiğimiz on. Bir başka bilgimiz de x'in sekizden büyük oldu. Şimdi bu bilgiler elimizde netleşti. Şimdi soruya bakalım. A'nın alabileceği, şuradaki A değerinin alabileceği en küçük değer. Peki A'nın en küçük değer olması için x'e bağlı olduğundan dolayı x'in de en küçük değer olması lazım. Buradaki x'in en küçük değeri de takdir edersiniz ki sonsuza kadar gittiği için en küçük değeri sekizden hemen bir sonraki en büyük sayısı dokuz. dokuzu yerine yaptığımızda böylelikle en küçük x değeri için en küçük a değerine ulaşmış olacağız. Peki buradan da ne geliyor? Parantez içi on bir çarpı dokuz artı on. Yani sonuçta doksan dokuz artı ondan yüz dokuz değerine ulaşmış oluruz. Bizim sizlerden istediğimiz bir sonrakinde on, bir sonrakinde on bir şeklinde değerler verdikçe bu değerin aslında gittikçe artacağını görmeniz. Peki B sayısını on bire böldüğümüzde bölüm beş olduğu için elli beş. Kalanımız kaç arkadaşlar? X. B'nin x'e bağlı bir değeri çıktı. Peki soruda ne diyor? B'nin alacağı en büyük değer. Peki en büyük en küçük değerlerinde en önemli bilgi kaynağımız neydi arkadaşlar? Eğer bu bizim birinci bilgimizse ikinci bilgimiz kalanın bölenden daima küçük olduğu bilgisi.
Şimdi takdir edersiniz ki B'nin alacağı en büyük değer neye bağlı? X'e. O zaman X'in de en büyük değer alması lazım. Burada da X'in alabileceği en büyük değer kaçtır? Eksi sonsuza kadar giden bu aralıkta en büyük on birden hemen küçük olan sayımız on. Peki X yerine onu yapıştırdık. B sayısı da kaç gelecektir? altmış beş. on üçüncü örneğimizde iki A artı beş ifadesi. Ne yapalım? İşte otuz ile x artı ikiyi hemen çarpıyoruz. Kalan ne olursa olsun ilave edilecek. Bu bölme işleminde A'nın alacağı en büyük değerden bahsediyor. E, takdir edersiniz ki ilgili A değerini bulabilmemiz için eşliğin diğer tarafındaki x değerlerini bulmamız lazım. En büyük A değeri, şöyle diyeyim. A'nın en büyük değeri için neye bağlıyız arkadaşlar? X'e. En büyük en küçük değerlerde ikinci bilmemiz gereken kural neydi diye tekrar edelim. Kalan bölenden daima küçüktür. Yani x kare otuzdan daima küçük olacaktır. Peki karesi yani tam kare olacak şekilde otuzdan küçük en küçük sayımız kaçtır? yirmi beş. O zaman x'imiz de kaç oluyor? beş. Yani yirmi beşten sonra on, şey yirmi beşten önce on altı da var, dokuz da var, dört de var ama bunların içerisinde x'in ne olmasını istiyoruz? En büyük değeri almasını istiyoruz. O da beş. O zaman iki a artı beş eşittir otuz çarpı x yerine beş yazarsam iki fazlasından yedi. Karesi de yirmi beş geleceği için hemen bir düzenleme yapalım ve a değerine iki yüz on, yirmi beş doğrudan iki yüz otuz beş. Sadeleştirme işlemiyle beraber iki yüz on, şey iki yüz otuz ikiye böldük, yüz on beş değerine ulaşırız.
on dördüncü sorumuzda x sayısı y ile bölünmüş. Bölüm sekiz, kalan yedi. Y sayısını da z'ye böldüğümüzde bölüm beş, kalan iki olarak veriliyor. Bu bölme işlemlerine göre x'in alabileceği en küçük değer. Tabii ki bölme işleminde x'in alabileceği en küçük değer y'ye bağlı. Y de yedi kalanından dolayı yediden büyük bir değer alması gerekiyor. Ancak y'nin kendisi de yan taraftaki bölme işleminde z'ye bağlı olduğu gözüküyor. O zaman buradan da kalan iki olduğu için z'nin ikiden büyük en küçük değeri üçtür. Hemen üç değerini verdiğimizde üç çarpı beş on beş, iki fazlası on yedi. on yediyi yerine yazdığımızda x sayısı malum y çarpı sekiz artı yedi denkleminden on yedi çarpı sekiz artı yedi. Buradan da gelecek olan yüz otuz altı artı yedi ifadesiyle yüz kırk üç değerini buluruz. Bir sonraki örneğimizde A sayısı B'ye bölünüyor. Bölüm üç kalan yedi. B sayısını da beşe böldüğümüzde bölüm üç kalan dört. Bu bölme işlemine göre A'nın on beş ile bölümünden kalan nedir? O zaman hemen şöyle bir Bölme denklemlerimizi elde edelim. A sayısı üç B yani bölenle bölümün çarpımı, kalan yedi. Yine diğer bölme işlemimizden de arkadaşlar B sayısı beş çarpı C artı dört. Yani A sayısını yazarken üç çarpı B artı yedi yazarken şuradaki B gördüğümüz yere muadilini yani beş C artı dördü yapıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere şuradaki beş C artı dört ifadesini parantez içine yazdık. Çünkü üçü ne yapıyorum? Denklem içerisinde dağıtacağız. on beş C artı on iki artı yedi. Buradan da A sayısı ne çıkıyor? on beş C artı on dokuz. Şimdi düşünelim. Bir A sayısı ki A sayısını ne yapıyoruz? on beşe böleceğiz. Bölüm C kalan on dokuz. Bize de neyi sormuştu? A'nın on beş ile bölümünden kalan nedir? Kalana dikkat ettiyseniz on dokuz on beşten nedir? Büyük olduğu için tekrar bölme işleminden bir on beş daha çıkartalım ki gerçek kalanımız kaç gelecek? dört gelecektir. on altıncı sorumuzda A B ve B A iki basamaklı sayıların birbirine bölündüğünü görüyoruz. Bölüm bir, kalan yirmi yedi. Soruya geçmeden önce bilmemiz gereken denklemimiz A B sayısı. Ne olursa olsun iki basamaklı, üç basamaklı bir sayımız B A sayısına bölünüyor. Bölümle çarpılıp yirmi yediyi ilave edeceğiz. Peki bir başka bilmemiz gereken ikinci kısım neydi? Kalanın yani yirmi yedinin B A bölenden daima küçük olduğu mevzusu. Biz bu denklemler ya da bu elimizdeki bilgilerle beraber hemen B A çarpı bir olan B A'yı öbür tarafa attığımız takdirde yani A B eksi B A o da eşittir yirmi yedi. Şimdi basamak kavramından bildiğimiz kadarıyla iki basamaklı bir sayının rakamları yer değiştirerek birbirinden çıkarttığımızda rakamları farkının dokuz katı olarak gözüküyordu. Hemen dokuzları sadeleştirdiğimizde A ve B rakamları farkımız kaç gelecek arkadaşlar? üç olarak geliyor. Ha, bu mevzuya gerek var mıydı? Kenarda bir bilgi olarak dursun. A eksi B farkımız da kaçmış? üç olur. on yedinci sorumuz. Bir bölme işlemi. Hemen x eşittir altı y artı iki. Diğer bölme işlemine bakalım. Y eşittir beş z artı üç. Ama elimiz alıştı. İyi güzel. Bu bölme denklemlerini hallediyoruz. Hatta ikinci kısımlarda işte kalanın bölenden küçük olduğu mevzusu ama soru bir farklı dikkat ederseniz. Yani şurada x ve y'nin toplanıp tekrar z'li bir ifadeye bölünmesi, dört işlemler vesaire. İşte burada sevdiğiniz kısma geçebiliriz. Değer verebiliriz. Ancak kalan birinci bölme işlemine hemen bakalım. Kalanın bölenden küçük olduğu mevzusu. O zaman biz y'ye kaç verebiliriz? üç verebiliriz. Doğru mu? E, yan tarafta da y var. Belki orada sağlamayacak. O zaman oradaki bölme işlemi deneyimiz vardı. Kalan bölenden küçük olacak. En küçük z değeri dört vermeye başlayalım. Peki <clears throat> Z'ye dört verdik. dört çarpı beş yirmi. üçü ilave ettiğimizde y gördüğümüz yere kaç yazıyoruz? yirmi üç. yirmi üç çarpı altıdan yüz otuz sekiz. iki fazlası yüz kırk. İsterseniz hemen gelin şuradaki denklemde yerine yazmaya başlayalım. X gördüğümüz yere yüz kırk yazdık. Y yirmi üç eksi yirmi üç bölü yedi çarpı Z'miz kaçtı? dört. Artı yirmi üç eksi yirmi üç yüz kırk bölü yedi çarpı dört. İsterseniz yüz kırkı da yediye böldüğümüzde bölüm itibariyle yirmi bölü dört cevabı beş olarak bulalım. Aksi takdirde denklemde hepsini Z'ye çevirerek bulmamız gerekecek. Biraz uzun bir yöntem. Ee, ama değer vermemiz bu tür sorularda güzel olur. Mesela bir bölme işlemi ki bölme işleminde bildiğimiz neydi arkadaşlar? A sayısının B çarpı C artı kalan yani D'nin yazılması. Şimdi biz de burada diyoruz ki epeyce bir dört işlem var. O dört işlemde A gördüğümüz yere muadili neyi yazabiliriz? B çarpı C artı D'yi yazarız. Peki A'yı yazdık. Devamında eksi D var. Onu da yazdık. Devamında ne var? B çarpı C. Onu da yazdık. Bölü iki C. Şimdi dikkat ederseniz işlemleri göstermek için hemen şöyle bir kalem değiştireyim. Artı D eksi D birbirini götürdü. B C'lerden ne oldu arkadaşlar? iki tane B C'nin toplanması yani iki B C. B C artı B C. iki B C. Aşağıda da iki C. Tabii ki ikiler gitti. C'ler gitti. Cevabı kaç buluyoruz? B buluruz. X artı altı sayısının altı ile bölümünden bölüm üç kalan y eksi üç olduğuna göre x'in en büyük değeri nedir demiş. Malum şu ana kadar iki tane kural bilmemiz gerekiyor. Birinci kuralımız neydi? Bölünen yani x artı altı sayısı altı ile üçün çarpımı kalanın da ilave edilmesi. Bir başka bilmemiz gereken neydi? Bu birinci bilgi ise bu da ikinci bilgimiz. Kalanın bölenden daima küçük olacağı mevzusu. Peki buradaki bölme işlemine göre kalan y eksi üç altıdan küçükse y de dokuzdan küçük olacaktır. Buradaki x'in en büyük değerine dikkat ederseniz hemen şöyle bakalım. X'in en büyük değeri y'nin en büyük değerine bağlı. O da kaç gelecektir? sekiz geliyor. Hemen denklemimizi düzenleyelim. X artı altı. Burası zaten on sekiz. Y gördüğümüz yere sekiz yazdıktan sonra x artı altı ne geliyor? yirmi üç. Hemen altıyı da öbür tarafa atarak x'in en büyük değerini kaç buluyormuşuz? on yedi. Evet, bölme işleminde son bir örneğimiz daha var. iki a artı on dokuz sayısı.
otuz yedi çarpı x artı üç kalan x kareyi ne olursa olsun kalan olarak yazdık. İkinci bilmemiz mevzu neydi arkadaşlar? Kalanı bölenden küçük. Buradaki kalan x kare olduğu için otuz yediden küçük. Bir tam kare şeklinde yazılan ifadenin otuz yediden küçük. X'e burada altı verebiliriz ki yedi veremediğimizi hemen gösterip üzerini çizelim. O zaman altıdan başlayalım. Çünkü yedinin karesi kırk dokuz otuz yediden küçük değil büyük. Ama altının karesi otuz altı güzel. Şimdi dikkat ederseniz soru kökünde A'nın en büyük değeri diyor. A'nın en büyük değeri neye bağlı? X'in en büyük değeri olan şuradaki altıya bağlı. Ha, beş olur dört olur ama bunların için en büyük altı. Hemen altıyı yerine yazarak yerleştirebiliriz. Buradan da iki A artı on dokuz eşittir otuz yedi. X gördüğümüz yere altı yazarsak parantez içi dokuz. X yerine <clears throat> altı yazarak otuz altı. Artık buradaki işlemleri hallettiğimiz takdirde A değerini bulmuş olacağız. Buradan kaç geliyor? iki yüz yetmiş, bir altmış üç daha oradan gelirse üç yüz otuz üç, otuz altıyı da ilave ettik. üç yüz altmış dokuz. on dokuz çıkartırsak öbür tarafa eksi on dokuz olarak attık. üç yüz elli geliyor. Buradan da A değeri yüz elli, yüz yetmiş beş.